Dündar Kılıç, Türkiye'nin en tanınmış mafya babalarından biri olarak bilinir. bin dokuz yüz seksen ve bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Türkiye'nin yeraltı dünyasında çok etkili olmuş ve Baba lakabıyla tanınmıştır. Raptiye temel bilgiler. Doğum, bin dokuz yüz otuz beş, Ankara. Ölüm, on Ekim bin dokuz yüz doksan dokuz, İstanbul, yetmiş dört yaşında. Lakabı, Baba Dündar Kılıç. Kökeni, Gürcü asıllı bir ailenin çocuğudur. Meslek, yeraltı dünyasının önemli figürü, kumarhane işletmeciliği ve yeraltı ticaretiyle uğraşmıştır. Dur işareti suç ve yeraltı dünyasındaki rolü. bin dokuz yüz ellili yıllarda silah ve kaçakçılık suçlarıyla tanınmaya başladı. bin dokuz yüz altmış yetmiş yıllarında Ankara merkezli olarak kumarhane, yeraltı piyasası, çeksenet tahsilatı gibi faaliyetlerle büyük servet kazandı. Uyuşturucu kaçakçılığıyla da ilişkilendirildi, ancak bu konuda kesin hüküm giymemiştir. Şeref ve namus kavramlarını sık kullanan, yeraltı dünyasında kendine has bir etik anlayışı olan bir figür olarak görülürdü. Etkisi ve devletle ilişkisi. Devletin bazı derin unsurlarıyla bağlantıları olduğu sıkça iddia edilmiştir. Polis ve siyasette olan ilişkileri nedeniyle bazı dönemlerde dokunulmazlık zırhı olduğu düşünülmüştür. Özellikle bin dokuz yüz yetmişlerde ve bin dokuz yüz seksenlerde Türkiye'nin mafya yapılanmasında kilit aktörlerden biri olarak kabul edilir. İstanbul'da ve Ankara'da birçok suç grubunun üzerinde söz hakkı olan bir lider konumundaydı. Aile aile ve kızıyla gündeme gelmesi. Kızı Hülya Kılıç, bin dokuz yüz doksan beş yılında Beşiktaş'ta pusuya düşürülerek öldürüldü. Bu olay Türkiye'de büyük yankı uyandırdı. Cinayetin ardında, yeraltı dünyasındaki hesaplaşmaların olduğu iddia edildi. Kızının ölümünden sonra Dündar Kılıç kamuoyuna verdiği demeçte oldukça üzgün ve yıkılmış görünmüştür. Tabut ölümü. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında uzun süredir hasta olduğu biliniyordu. İstanbul'da hayatını kaybetti ve büyük bir cenaze töreniyle defnedildi. Cenazesine çok sayıda siyasetçi, mafya figürü ve sanat dünyasından insanlar katıldı. Konuşan kafa silüeti sözlerinden bazıları, ünlü alıntılar. Bizim raconumuzda söz bir kere verilir. Her adam silah taşır ama her adam mert olamaz. Film projektörü popüler kültürde yeri. Susurluk skandalı sonrası tekrar gündeme